Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Yepyeni bir Fall Guys videosuyla karşınızdayız. Bugün yeni bölümler oynayacağız. Bizim daha bilmediğimiz güzel bölümleri varmış.
Evet.
Onları keşfettik.
Evet ya.
Onları oynayacağız. 10. seviyeye geldiğimizde bize şey verdi bak.
Ejderha.
Ejderhanın kuyruğunu vermiş. 12.
Evet.
seviyedeyiz arkadaşlar biz. 12. seviyede, 13.
Baba.
seviyede, 13.
Aa baba. 13.
seviyede bize ejderhanın tamamını verecek.
seviyede. Evet.
Çak. Bir seviyemiz var arkadaşlar. Bir seviyede geçince 13.
Evet.
seviyede ejderhayı al. Biz oyunlara para ödeme, yatırmaya karşıyız.
Evet.
İsraf oluyor, değil mi? Çünkü bedavadan bir şeyler olursa biz alırız kardeşim. Ama bedava olmazsa biz para yatırmayız yani.
Evet. Almayız.
Çünkü israf. O parayla gideriz, ne yaparız?
Evet.
Sadaka yaparız.
Evet.
Sadaka veririz değil mi her gün? Sevap kazanırız. Değil mi? O sadakalar da cennette bizim kapımızı açar.
Evet.
Evet, bir numaralı kostümümüzle, ejderha kuyruğumuzla yeni bakalım neler oynayacağız.
Bakalım.
Haftanın oyunu herhalde bu. Teke tek kapışacağız herhalde Abdü. Bunların üstüne gezeceğiz, düşmemeye çalışacağız değil mi?
Evet. Düşer
Başla!
Yaha. Şarkısı da çok güzelmiş bunun. Aa baba.
Ne oldu?
Kırmızı yerler düşüyor.
Düşüyor evet. Ben böyle sakin sakin gideyim diyeceğim ama bu arkadaş beni... Kanka dur, ne yapıyorsun?
Ha. Aa!
Aa, elendim. Tüh.
Bana verseydin ben yapardım. Bunları ben biliyorum aslında.
Ama ben de biliyorum da orada en köşede dedim, en köşeden ben düşmem. Tamam, sıra sende hadi.
Ver.
Gene de bize birazcık ödül veriyor olsun.
Evet. Düşüyorum. 16.
16 kişi.
Aa bunu ben biliyorum. Çok güzel. Kaç katlı bu?
Oo, saysaydık keşke, ona göre hareket ederdin. Abdü ne yap biliyor musun?
Ne?
Hemen karşıdakine zıpla. Heh.
Aa.
Gördün mü?
Oy.
Zıpla. Hayır hayır zıpla oğlum. Köşelerde gez, köşelerde gez.
Köşe tamam. Hı. Hı.
Köşelere git, köşelere git, köşelere git. Heh.
Köşelerden düşüyor mu ya? Al düştüm.
Yapabilirsin ki zıpla karşıya hemen. Tamam, aferin, aferin, güzel.
Aa.
Aferin sana.
Tamam. Aynen.
Hayır, düşme, düşme.
Mavi sonuncusu.
Hadi.
Mavi sonuncusu.
Hadi kazanabilir. Tamam.
Ana!
Oğlum.
Ay!
Elendin. Bak oradaki bir tanesi ne yapıyor biliyor musun? Bak tek tek zıplıyor, koşmuyor.
Ne yapıyor?
Zıplıyor, geri zıplıyor, öne zıplıyor. Ben de sıra, ver bakalım.
Yuhuu!
13. seviyeye gelirsek bize timsah kostümü verecek.
Evet.
Parasız timsah kostümü almış olacağız. Belki de
Aa baba bu çok kolay. Bunlar düşünce hemen bunlar tekrar yerine geliyor.
nasıl yerine geliyor?
Evet.
Allah Allah.
Gör bak. Al. Düşen kanı tak dinle.
Nasıl bu taktik?
Ama koşmalıyız.
Yo, niye koşayım oğlum, işte geliyor bak.
Bak baba tekrar geliyor.
Tamam güzel işte, ben buradan giderim. Kazandım bak, gördün mü?
Evet.
Kolaymış bu bölüm.
Evet ver. Tekrar geliyorlar aslında. Ver.
Tamam, ben kazandığım için devam edeceğim.
Tamam.
Eğlenirsem sana vereceğim. Yine aynı.
Aa!
Kaç katlı bir sayalım bunu ya.
Tamam.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 katlı.
Bakalım. Aa!
Şunu atlayacağım.
Evet atla atla atla. Aa!
Aa düştü. Tüh.
Orada koşacağım baba, koş koş. Öyle taktik kötü.
Lan düşürdün beni. Ben de sizi şimdi düşürmez miyim? Burada hepsini şimdi böyle yapıyorum ki düşsünler hepsi, değil mi?
Al kendi taktiğini düştü.
<laughs> Allah hayır. Kaç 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 kaç. Ben düşmemem lazım. Ya kanka niye geldin sen buraya? Niye geldin buraya? Oğlum tam da onu...
Baba mavi sonuncusu baba.
Evet oğlum. Kaybetmememiz lazım. Haydi. Gidiyorum Abdü. Kaybetmeyeceğim herhalde. Hadi bakalım.
Bilmiyorum, kaybedecek misin kaybetmeyecek misin?
Güzel gidiyorum şu anda. Ama burada son buluyor.
Aa!
Hayır <laughs> ya, aradan düştüm. Olamaz.
Ya olamaz ya.
Tüh.
Ben halka izliyorum. Tamam.
Hadi bakalım.
Şuraya doğru gideceğim. Tersine gideceğim.
Hop. Zıpla.
Bunlar düşüyor.
Gitme sen Abdü, öyle bekle. Bekle, gitmene gerek yok ki. Evet bak onlar da bekliyor.
Bunlar düşüyor.
Ha, onlar düşüyor. Tamam, geldikçe düşer, düştükçe şey yaparsın sen de. Bekle öyle.
Oh. Ah!
Aa.
Takılı kaldım diyeceğim.
Hangisi düşecek acaba? Tek tek aynı sırada. Aha, kaç kaç.
Ay!
Oraya geç, evet. Oradakiler gelemeyecek. Bak onlar bu tarafa gelemeyecek. Onlar da orada düşecekler Abdü.
Düşmezler ki. Oy!
Tamam, orada dur. Evet. Zıpla.
Biz burada yandık.
Oo, 4 dakikam var.
Ay. Ay!
Hayır.
Ya hayır.
Hızlan, hızlanıyor demiştim sana.
Evet, hızlandı.
Elendin. Hazır mısın başkan?
Hayır, ben bunu biliyorum.
Hazırız. Başla.
Yandım baba.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen destek olun, beğenin, yorum yazabilirsiniz.
Çok zor bu baba.
1. Aa, geçemiyorum ki. Birinci de kaldım.
Yavaş yavaş gideceğim.
Böyle zıplayacağız değil mi? Tek tek zıplayacağım bak.
Git.
Hop.
Git.
Hop.
Hop. Hop.
Ay, düşüyordum az daha.
Hop.
Hop. Tamam.
Hayır baba, orada düşeceksin. Baba şey, çekiç çekiç.
Çekiç beni vuracak mı? Dur bir dakika, nasıl vuracak?
Vuracak.
Aa, vuramadı.
Vurur aslında.
Ben buradan gideyim oğlum ya.
Tamam.
Dur kanka. Aa, yanlış yere gidiyorsun. Hayır. Çok zor burası.
Ben geçerdim ki.
Geçtim şurayı.
Adamı.
Hayır.
Baba adamı ta oraya.
Oğlum çekiç çok zor. Çekiç yani. Evet.
Baba orası çok zor.
Neresi zor babacığım? Buradan geçeceğim işte karşıya şimdi.
Şu ördekli çok zor.
Bak. Dur şimdi bak biz.
Bu çok zor.
O beni oraya zıplatacak. Haydi aslanım, zıplarsın. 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 Ama gidiyordum az daha değil mi? Şu an 10 kişiden kimse geçemedi. Aha.
Evet.
Vay, helal olsun. Bir tanesi geçti.
What? Baba orada hiç şey yapmayacağım.
Ne yapmayacağım?
Direkt git.
Geçtin.
Aha geçtim. <laughs>
Aa, ilk defa buraya geçiyoruz.
Evet. O vuracak. Bu vuracak. Bu vuracak. Bu vuracak. Kanka dur bir dakika. Bana vur sen ha. Hop.
O tutundu.
Tuttum.
İlk defa buraya geçeceğiz.
Geçtim aslan. Burada ne yapacağız? Tamam, burada bir şey yok. Kaydım.
3 kişi geçti.
Evet, burada ne yapıyoruz? Ha, seni gidi seni. Bu ne yapıyor? Bizi düşürüyor mu? Aa.
Aa.
O nasıl oluyor? O ne ya?
Gir be, gir. Jackman gir. Aa, o bizi düşürmüyor.
Buradan.
Ha geç, geç.
Aha.
Oh.
Tuttum oğlum. Vay, son saniyede. 3 kişi nasıl geçmiş?
Baba, şey, mavili oradan şey yaptı, sola gitti, sağa gitti.
Ne? Nereye gitti? Buradan mı?
Yok, soldan sağa gitti.
Geçemedik.
Acaba ne gelecek? Oo.
Aa, yeni bir bölüm daha. Abdü Başkan başla. Abdü, kimlere selam gönderecektin sen? Birilerine selam gönderecektin.
Yusuf abi.
Kim?
Yusuf abim abime 15 yaşında falan ve Kerim Asaf kuzenime 7 6 yaşında. Ay 7 6.
Buradan Kerim Asaf'a ve Yusuf Akif'e selamlar gönderiyoruz.
Evet. Ah.
Çekişler seni dövüyor resmen bak. Bas gaza. Evet, oradan zıpla. Zıpla. Aferin. Bir daha zıpla. Hop.
Ah.
Aferin karşıya. İşte bu. Abdü birinci bitirdi mi?
İkinci oldum.
Üçüncüsün. Üçüncü müsün, ikinci misin? Üçüncü oldun.
Üçüncüyüm.
Kazandık.
Acaba bilmiyorum.
Geçebileceğiz mi 13. seviyeye acaba Abdü? Hadi.
Geliyor. Hadi.
Bakalım. Geçebildik mi? 12 geçemedik.
Aa. Çok az kaldı.
Evet. 12. seviyedeyiz. 13.
Evet.
seviyeye geçemedik.
Geçemedik.
Arkadaşlar 12. seviyedeyiz. 13. seviyeye geçemedik. Çeyrek ilerledik. Hepinize çok selamlar olsun. Artık yatma vaktimiz geliyor.
Evet.
Abdü Başkan ne yapacağız?
Kur'an okuyacağız.
Kur'an'ımızı okuyacağız. Ondan sonra namazımızı kılacağız ve yatacağız.
Yatacağız.
Hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler. Allah'a emanet.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.